Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Meloş. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın efsane moduyla birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda kimsecikler yok, tek başıma video çekeceğim. O yüzden bu videoya like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Ben bu videoya bu mod şerefine arkadaşlar tam tamına beş bin like bekliyorum. Yapabileceğimize inanıyorum ki daha öncelerinde çok yapmıştık. Şimdi sadece bu modu keşfedeceğiz. Gördüğünüz üzere bir şehir modundayız arkadaşlar. Bu şehir modunda bu kapı nasıl açılacak? Kamera var, giremiyoruz. Oo, kaç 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 kaç. Buralara bir bakalım. Burada Allah, burada köprü gibi bir yer var. Posta var. Neymiş? İngilizce yazıyor. Boş ver. Anam ne? Anam. Gel. Gel. Bak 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 bak. Kaçma. Ya tavuk. İyi kaç. Bakmıyorum sana. Tamam. Evet arkadaşlar, böyle bir evler. Bu evlerden birini çalabilirim. Bu evlerden biri benim olabilir. İlk önce şöyle bir içeriye girip bakalım. Burası garaj. Burada araba yok. Geri kapan. Buranın evin girişi nerede acaba? Şöyle bir... Aha burada. yüz on numaralı ev. Burada bir şeyler yazıyor ama ne yazdığını bilmiyorum. Şöyle içeriye bir girelim. Hmm, burada pek fazla bir şey yokmuş. Kapılar da kilitli, açılmıyor. He, bunlar boş. O zaman bunlar satılacak. Oo, bunları doktora, fakire, sakara satabiliriz arkadaşlar. O para da kazanmış oluruz. Oh yeah, come on. Evet. Allah'ım ya abi. Var ya, Kayserili olmak bunu gerektiriyor arkadaşlar. Ana araba. Ver bakayım. Tahtadan araba mı olur? Aa, niye sürülmüyor bu? Benzini yok. Püh, hiç ev sahipleri bakmıyor buralara ya. Hmm, şöyle buralar daha yapımda herhalde. Aynen. Şöyle başka... Oo, villaya bak. Villa. Selamun aleyküm kamera abi. Hiçbir şey yapmayacağım sadece. Bu kapılar nasıl açılıyor? Para mı gerek? Hmm, değişik bir şey. O yüzden kaç. Ama buradan girebilir. Ya, öf ya, giremiyoruz. Neyse. Acaba şunlar mı şey yapıyor, yardım ediyor? O evi ben çok merak ettim. Bir deneyelim mi? Bence denemekten zarar çıkmaz. Bir deneyelim. Şöyle. Selamun aleyküm. Bunu kabul edeceksin mi? E sen ala. Etmiyor. Boş verin arkadaşlar. Yüreğimizi tüketmeye gerek yok. Ben buraya game mode'la bunun içine girerim. <laughs> Sonra şöyle köprüler var. Oha, karşısı full ev. Ben var ya bunları çok pis satarım biliyor musunuz? Zengin olacağım. <laughs> Bakalım bakalım bakalım. Allah, demeç yedim. Şöyle çıkalım merdivenden. Burada tahtadan ev var. Buranın içine giriliyor mu? Allah. Havuza düşüyordum. Böyle havuz mu yapılır ya? Köpek var lan. Uçtu. Ana. Köpecikler. Sizi buraya kim kapattı böyle hapishane gibi ya? Siz burada nefes alabiliyorsunuz mu?
Ben buranın, buradan çıkmak istiyorum. Şu şekilde. Şöyle bir içeriye girelim ama burada ne var ne yok. Aha girdim. Bu normal klasik ev ya, bildiğiniz tahtadan. O bir şey söyleyeyim mi? Anam düştüm. Ne oluyor la? Bunlar tuzaklı ev mi bu? Ne ya? Beni içine çekip duruyor. Şöyle bakalım. Durun. Buradan yavaş geçelim de. Hmm. De- değişik bir ev ya. Oha. Oha, beni kurtarın. Tamam abi, vallahi tövbe bir daha evine girmeyeceğim. Ne oluyor lan? Arkadaşlar ben burada game moda geçmek istiyorum. Çünkü ben buradan çıkamam. Bir uçayım, geri kapatacağım söz. Aa, uçtum, geri kapattım, tamam. Şimdi şöyle, ben bu eve bir daha girmem bu arada. Siz de gir demeyin yani, ama buraya doktoru getirip burada ona troll yapabilirim. <laughs> Yaşasın kötülük. Şöyle. Oha, bu ev süper değil mi? Girişi böyle. Hadi girelim bakalım. Havuzu da var. Bıcı bıcı yapmalık. Kapılar açık kalmış. Bak korkuyorum şu ev gibi troll mürol olur şimdi, bir şey bir şey olur. Aa, televizyon açılıyor mu? Açılmıyor. Kitaplar falan var. Benim en çok sevdiğim şey kitaptır arkadaşlar. Benim kütüphanem bile var hatta. Telefon. Hmm, telefon falan da var. <laughs> Şöyle telefon falan da varmış. Hmm, şöyle bakalım. Bunun alt katı yok mu? Aa, varmış. Hop. Ev sahibi ölmüş lan. Gebermiş. Ay, tabut falan var burada. Allah'ım kaç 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 kaç. Topuk. Topuk topuk topuk. Bu eve bir daha üst katı mı var la bunun? Ana, üst katı da varmış. Hele bak. Oo. Oha, bataryası var. Durun, çalacağım. Be, ama buraya niye geçilmiyor ya? Lan ıh, bak ya. Bataryası yapıyorsunuz bari içine geçelim yani. Dur şunu. Cık, neyle geçebiliriz acaba? Blok milok yokmuş çekmecele. Tarak var. Aa, çok efsane. Nenenin evi galiba, buraya baksanıza. Şuradan hiçbir şey yok. Büyük büyük. Aa, ben şunu çalacağım, bekleyin şimdi. Hop. Evet geçtim. Ay. Aa! Aşağıya düştüm ya. Üf, uğraşmıyorum. Baterist çalacaktım, olmadı. Burası nasıl bir yermiş? Oha. Abi tamam abi, saygılar. Saygılar abi. Ben korktum ha. Aa, çiçek bahçe. Güzel. Tam buradan da çiçek falan satarız arkadaşlar. Oh, beleş para. İstemem yan cebim resmen. Şunu kırmam, kırmam lazım. Öleceğim yoksa. Hmm. Şuradan çıkalım madem öyleyse. Bunu nasıl yapmışsınız siz ya? Öf, çıkamadım ha. Başka nerede ne var acaba?
Şöyle bir gezelim. Şu an sadece etrafı keşfetmeye çalışıyorum arkadaşlar sizlerle birlikte. Ama bu mod çok efsane. Bu modu isteyeceğinize o kadar eminim ki abla modu bize ver lütfen, biz de oynayalım bu modu, çok güzel falan diyeceksiniz eminim ki. Çünkü ben ilk gördüğümde bu moda bayıldım. Ana burada biri var. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. How are you, ne var you? Bu neymiş? Ha, bunu koyarsak ne oluyor? Bir şey olmuyor. Bunu koyarsak ne oluyor? Bir şey olmuyor. Pekala. Hello bayan doktor diyor. Biz de yazalım. Hello. Cevap verecek mi acaba? Ay çok merak ettim ha. Böyle canlı canlı birileri varsa ben korkarım ha. Yok, cevap vermiyor. Bir git ya. Burada bir yer varmış. Şifreli. iki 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 iki. Enter. Okey. Yanlış şifre. bir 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 bir. Bu da olmuyor. Ya her yerde şifre var ya. Hmm, ben bunlar var ya. Neyse başka yerlere bakalım şimdi. Şöyle gezelim arkadaşlar. Çok yer var böyle gezilecek, bakılacak, görülmesi gereken. Aa bu ev de güzel. İndirimdeymiş bakın, for sale yazıyor. Satılık bu ev. Hmm. İşte gireceksin buraya, diyeceksin baydoktor bu evi almak istiyorsanız eğer size şu kadarcık indirimde bulunabiliriz. Gördüğünüz gibi geniş yüz kırk metre bilmem kaç metrekare ev. Gördüğünüz üzere. Hop kapısı böyle. Bahçesi de var efendim, garajı da var gördüğünüz gibi diyeceğim ve bu evi satacağım. <laughs> Evet. Başka neler var? Hmm. Şu eve bakalım. Anam. Kız bu golüden ne küçücük. Oo, parti gibi. Oturalım. Tıs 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 cukka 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 cukka. Bu cam bir kırılsa aşağı cumburlok suya düşeriz ha. Hmm. Yemek falan var mı dolaplarda? Hiçbir şey yok. Bunda hiçbir şey yok. Geç. Şunda hiçbir şey yok. Geç. Hmm, güzel. Vay, sevdim sevdim, bu evde sarıyor. Ama ben büyük villa gibi bir ev istiyorum. Sonuçta bu evi ben buldum. Aha, chatten biri bir şey yazmış. Ev sahibi yok ya. Biz de cevap verelim. Ne demiş? Hmm, bu gece korku filmi izleyelim mi? Ben de cevap yazıyorum arkadaşlar şu an. Hayır, bu gece korku filmi izleyemeyim. Çünkü ben korku filmlerinden korkarım. Zaten korku filmleri korkmak için yok mudur? Aynen öyle. Ama ben istemem. Bunun alt katına nereden iniliyor acaba? Şunun alt katı neresi? Alt katı yok. Okey. Şuradan geri çıkalım. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Bakalım başka. Şu beyaz evi ben istiyorum ya. Orası büyük ya. Ben orayı istiyorum. Şöyle gezelim. Başka çok yer var arkadaşlar. Şu haritanın üzerinde de gördüğünüz gibi çok yer var. Ama nereden ve nasıl gireceğim hakkında hiçbir bilgim yok şu an. Bilgim yok bakın. Bilgim değil. Konuşma şeklim bozuldu. Hızlı konuşunca bende böyle şeyler olabiliyor bazen. Şöyle ya bak buraya kamera. Camı kırarım. Kırar girerim ben buradan. Baş... Aha girdim. <laughs> Burası benim evim. Yehe. Oo, buraya oturuluyor mu? Oha. Ya sen çok güzelsin ya.
Burası kesinlikle benim evim olmalı. Banko falan da var. Buraya yabancılar otursun. Aha, bayrak. Burası belediyenin evi gibi bir bura. Şehri kuran kişi var ya, başkan gibi. Oranın e- onun evi olmalı. Ananın. Sen ciddi misin? Çal aga çal. Oturur dinlerim valla. Çal Tuğçe Kandemir. Dinlerim valla. dört dakika ben bunu dinlerim. Tuğçe Kandemir. Ne, ne bu şarkının adı? Mağdur ne? Limanım. Bilmem ne limanımmış. Efsane ya. Ağlarım ben ya. Ağlamayacağım. Ağlamayacağım. <laughs> Aa, doktoru özledim. Kaç kaç kaç. Çalma ne olur. Durduralım. Durar mısın? Ha. Biz buradan kendimizi aratabiliyor muyuz lan? Öyle bir şey varsa. Oo, oo. Hemen kendimize o zaman şuradan yaz ba B deyince böyle bir şey çıkıyor. Ya tamam. Onu ben onu ben bulacağım. Ama çok güzel değil miydi ya? Efsane. Kesinlikle bu ev benim olmalı. Müzik falan da çalıyor. Tuğçe Kandemir'i dinlemeyi çok seviyorum. Ama müzik oyunda var yani. Yemin ediyorum ben kurmadım ya. Kurmak istesem yapamam biliyor musunuz? Aa, burada şeyler falan var. Çıkalım şuradan. Mahusali. Aa, aa, bir sürü araba var. Hadi sürelim, bir şehir keyfi yapsın. Benzin yok. Şu benzin mi? Evet, bunu doldurup arkadaşlar gezeceğiz. Tamam. Niye yürümüyor? Bak ya. Bunların benzini de var ha. Acaba bizim değil diye mi olmuyor? Şunları da doldurayım. Aa, yürümüyor be. Öf be. Şöyle. Tamam, bu ev benim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Oo. Oyun parkı falan da var. Efsane. Çok güzel arkadaşlar. Tamam, bu villa benimdir. Ayağınızı ona göre denk alın. Buranın e, ağası babası işte cartı curtu benimdir. Kendinizi ona göre şekil verin arkadaşlar. Yani buradan Bay Doktor'la Sakar Bebiş'e, Fakir Bebiş'e duyurulur.
<laughs> Onlara ben bu evlerden satacağım. Ya yüz bin, yüz milyara. Aa, burası neresi? Burası yarım kalmış. Biz tamamlarız. Sorun yok. No problema. Burası ne? Oo. Oo. Buralarda ev ama. Oha. Hop. Yatağa bak. Yatağım şekil, önümden çekil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, bu mod çok güzel bir mod. Ben çok beğendim. Böyle her yerde ev var, içleri dolu. Sizin yapmanıza bile gerek yok. Ama başka neler varmış onları da hepsini bakacağız tabii ki de. Tabii ki de bu videoyu tek başıma yaptığım için sadece gezip duruyorum. Modları keşfetmek için. Bak yine o emmi karşıma çıktı. Emmi tamam, gidiyorum emmi. Emmi kızma. Ama şu, yo-, şu yolu takip etsem nereye çıkarım? Şöyle bir takip edelim yolu. Bizi başka yerlere götürsün ya. Yine köprü var. Köprü. Bu kadarcık yer olmaması lazım arkadaşlar. Çünkü ben baktım. Bu kadar yer yok yani. Şöyle bakın, büyük benim evim tabii ki de şuradaki, gördüğünüz gibi. Şu bakın, şu haritada görünüyor arkadaşlar. Oraya doğru bir gidelim. Şu evler satılık da arkadaşlar. Bunları doktora falan satacağız. Şuradan hızlı hızlı gidelim. Allah, şu yolu takip edelim. Bak, home for sale diyor. İndirimli evler mi diyor burada. Bir şeyler diyor ama desin bakalım. Bakın haritada görünüyor arkadaşlar zaten ne, nereye gideceğimiz falan gösteriyor hep. Arabamız olsa işte. Anam keçi. Durun şöyle gidelim. Şuradan gitsek. Şöyle gitsek. Çiftlik var burada. Oo. Tavuk içeriye gir. Gir lan içeri. Sahibin seni var ya. Tavuk yapar tavuk. Burası çiftlik arkadaşlar. Oha bu ne? Koş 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 koş. Tabana kuvvet. Koş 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 koş. Ben size dedim başka yerlerde vardır diye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başka yerlerde var. İzinsiz girebilirim ben. Haha. Çünkü buranın sahibi benim. Burası ne acaba? Oha durdu. Dondu şu an. Arvilis diyor. Havalimanı diyor. Uçak var mı acaba? Nereden gireceğiz? Nereden gireceğiz? Aha burada. Bu kapı yüklenememiş. Anam. Oha. Selamun aleyküm. Kimsecikler yok mu? Burada yemek falan yiyebiliyorsunuz. Bu bildiğiniz havaalanı la. Buradan geçiyorsunuz. Ben geçemedim. Boşverin. Oha ötüyor bakın. Oha lan çok güzel. Dırırın. Geçtik evet. Burada oturma salonları var. Şu yukarıda ne varmış? Şuralarda. Arkadaşlar videomuz çok uzun. Ana ben burayı merak et. Lan. Lan. Hmm, güzel. Güzel güzel sarıyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle. Vallahi ben bir şey söyleyeyim mi? Bu mod çok güzel yani. Ama ben bu modu nasıl desem Bu arada ters yönden gidiyormuşuz ha. Aha. Bu kadarcık yeter arkadaşlar bu modu keşfettiğimiz. Havalimanı, havaalanı olduğunu da keşfettik. Buradan çıkartın beni. Camı kırıp çıkmak istemiyorum ben buradan. İlla kırdıracağınız bana camı ya. Ama çok büyük. Şuna bakar mısınız? Ya arkadaşlar çok büyük. Kayboldum. Haha. Neyse arkadaşlar, bu kadar keşif yeter bence bu videoluk için. Bir dahaki sefere arkadaşlar e, Bay Doktor'la birlikte gelip sizlerle birlikte arsa falan satarız, ev satarız. Her Allah her şeyi yaparız. Ama bu modu ben çok sevdim. Bakın altına bak, girdiğim yere bakın ya. Burada kapanışımızı yapalım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Doktor ailesini kocaman ettik. altmış bin aboneye ulaştık. Daha fazlasını başarabiliriz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve de bay bay.
Didn't even get to cross.